Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Babacanlar Grup kurucusu As Başkan Direktör Songül Babacan. Değerli şirketimiz Nisan ayına özel bomba gibi bir kampanya hazırladı ve ben de bu kampanyayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Gelin hep beraber kampanyamızı inceleyelim. Şirketimiz diyor ki bu kampanyadan yararlanmak için yeni kayıt, eski kayıt, lider, direktör herkes için bu kampanya geçerlidir diyor. 4 tane yeni kayıt kim yaparsa yapsın her biri 180 puanlık alışveriş yaptığında, sponsorumuz da 180 puanlık alışveriş yaptığında on binlerce kazananlar arasından bir kişi de siz oluyorsunuz ve blender setini hediye kazanmaya hak kazanıyorsunuz. Ve örnek veriyorum, bu kayıtlarınızı 8 tane yaptığınızda blender setinden 2 takım almaya hak kazanıyorsunuz. Sadece yapmanız gereken kayıtlarımızın yeni kayıt olması ve her birinin 180 puanlık alışveriş yapıyor olması. Geçen ay kayıt olmuştur ve alışveriş yapmamıştır. Pendiktir kendisi. Bu ay alışverişini yapmıştır. Bu kayıtlarımız da sayılıyor. Peki bir örnekleme daha yapacak olursak bununla bitiyor mu kazanç? Tabii ki bitmiyor. Şimdi burada size de tabloda da gösterecek olduğum gibi yeni bir girişimcimiz 4 tane kendisine yeni kayıt yaptığı için 180, 180, 180, 180, kendisi de 180 yapıyor. Toplamda grup puanımız 900 puan oluyor. 900 puanda girişimcimiz %3 seviyesine geliyor. %3 seviyesine geldiği için 18 TL'de prim almaya hak kazanıyor. Blender setinin haricinde. 180 TL'nin de satış karından da 68 TL prim kazanıyor. Bununla beraber kazancını kat kat artırıyor. Farmaside kazançlar bitmiyor arkadaşlar. Hepinize bol kayıtlar, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.